Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, bitti. EAFC 24'te çıkan bu efsane hata var ya, inanılmaz kötü bir hata. Sizlerle birlikte bakacağız. Bu hatanın çözümünü bilenler varsa lütfen yorumlara gelsinler ne olur. Arkadaşlar, giriyorum EAFC'ye. Bakın.
EA Sports.
EA Sports diyor.
It's in the game.
Açılacak. Şimdi gördüğünüz üzere normal şekilde açılıyor. FC Mobile. Böyle diyor. Kendi play oyunlara giriyorum. Böyle bir hata veriyor arkadaşlar. Ne olur çözümünü gösterin arkadaşlar bana. Oyuna giremiyorum. Giremiyorum arkadaşlar, yani oyuna sokmuyor beni. Nasıl çözeceğim ben bu hatayı? Yorumlara yazar mısınız lütfen? Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.